Meryem! Meryem!
Meryem, iyi misin kızım?
Ben yapmadım. Ben yapmadım. Yok. Vallahi ben yapmadım. Yok.
Tamam.
Yok.
Geber köpek. Lan sen benim evimi basacak adam mısın lan?
İsmail ölüyor mu?
Görüyorum Mustafa. Geber. Yok dedik. Kız seni istemiyor dedik. Anlatamadık. Seni kapatması yapacakmış eve. Lan ben yeğenimi kapatma yapmana izin verir miyim lan? Şerefsiz!
İsmail yapma! Sen yine neyin peşindesin?
Layığını buldu köpek. Geberip gitsin. Ne yapıyorsun kız sen? Ha? Ne yapıyorsun sen?
Yardım çağıracağım dayı.
Deli misin kızım sen? Bırak geberip gitsin pislik. Sana yaptıklarını unuttun mu?
Yok. Dayı ölmesine izin veremem. Ben ambulansı çağıracağım.
Bırak arasın. İsmail bırak arasın. Zaten silah sesi duyulmuştur. Konu komşu gelir birazdan.
Sen git! Konuşma. Otur içeride. Seni kapatması yapacaktı. Geldi bizi silahla tehdit etti. Sana kumpas kurdu. Sana kafayı takmış kızım. İyileşse senden vaz mı geçecek? He? Vaz mı geçecek? Daha ne kadar kaçacağım bu adamdan? Ben ölüyorum diyorum sana. Bırak gebersin gitsin.
Yusuf, nasıl durumu? Ağır mı?
Kritik dediler başta. Şimdi iyi. Tehlikeyi atlatmış.
Ne olmuş peki? Kaza falan mı?
Benim yüzümden. Bitti. Bizden olmaz dedim. Ayrılmaya kalktım. O da...
Nasıl yani? İntihar mı etmiş? Düşmüştür abi. O iş öyle kolay değil.
Nalan daha önce de yapmıştı.
Saçmalama Yusuf. Yani kız bulmuş bir damar. Oradan yürüyor. Sen de yol açıyorsun. Yapma.
Abi kendine yazık ediyorsun. Sen adaya aşık değil misin? Burada Nalan nöbeti tutuyorsun. Peki o kız ne yapacak?
O iyi şimdi. Nalan'ın bana ihtiyacı var.
Nesi iyi, kız karakolluk olmuş.
Ne diyorsun oğlum sen, ne karakolu?
Yani mahallede kıyamet kopmuş. Senin yaraladığın adam geri gelmiş. Silah falan karışmış olaya.
Vallahi Allah sizden razı olsun Rüzgar Bey.
Hakkınızı helal edin. Vallahi siz olmasaydınız çıkamazdık o kafesten.
Yok, benimle bilgisi yok. Siz suçsuz olduğunuz için çıktınız.
La sizden evvel de bir saat anlatmaya çalıştık. Kimse bizi dinlemedi. Siz söyleyince bir farklı oluyor tabii. Ya Mustafa bile çat diye aldı şikayetini geri işte, gördünüz.
İsmail amca tamam. Hem işinden gücünden daha fazla alıkoymayalım Rüzgar Bey'i, değil mi? Biz şuradan bir taksi çevirelim gidelim. Üftade yenge de zaten yeteri kadar yoruldu.
Yok, olmaz öyle şey. O kadar şey atlattınız. Ben bırakırım sizi.
Yok canım, bir de öyle bir zahmet vermeyelim size.
Olur mu öyle şey? Hayır, ben bırakırım sizi.
Gerçekten gerek yok. Ya durak zaten şurada.
Heh.
Gel Çiçek ablana bir merhaba diyelim ha. Hayırdır?
Ne hayırdır? Ne hayrı? Ne diyorsun ya?
Ya kızım sabah sabah ters tarafından mı kalktın?
Üf, sana ne? Uğraşma benimle ya.
İyi işim olmaz. Biz zaten kahvaltı edeceğiz.
Bu saatte kahvaltı mı yapılırmış? Saat öğlen oldu. Ya Yusuf nerede? Sabahın köründe çıkmış gitmiş. Arıyorum arıyorum açmıyor telefonunu.
Ah.
Ne gülüyorsun? Komik bir şey mi var?
Yo gülmüyorum. Da sen kirpiklerine ne yaptın ya?
Ne yapmışım? Nesini beğenmedin?
Biraz abartmışsın sanki. Ha sür sür. Kırmızı ruju da sür tam olsun. Yani tavus kuşu küpelerinle mahallenin starı olarak gezersin artık.
Allah Allah. Ne diyorsun sen ya? Köydeyken herkes bana hastaydı bir kere. Tabii. Ben dışarı çıktığım zaman gözlerini alamazlardı benden. Herkes peşimden gelirdi. Evet. Kızlar benimle alışverişe çıkmak için kavga ederlerdi ya. Sen ne diyorsun ya?
Yalnız kızım alçak yerin tepeciği dağ görünür derler bilir misin? Yani senin bu tarzın İstanbul için Rüküş.
Sen gerçekten kötüsün ha. Gerçekten kötüsün.
Ya ne oldu? Gözlerin doldu, ağlayacak mısın?
Niye ağlayacakmışım ya?
Ya ben bir kahvaltı edeyim. Afyonum patlasın. Hani sonra senin bu tarz işini de halledeceğim. Merak etme. Gel oğlum.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Nalan Doruk yoğun bakımdaymış. Çok ağırmış durumu.
Neyi oluyorsunuz siz?
Ben bir yakınıyım. Görebilir miyim?
Şu an durumu kritik, giremezsiniz.
Kritik mi?
Yazık gencecik kız. Bir düştü diyorlar, bir atladı diyorlar.
Ya bana bir 5 dakika müsaade etseniz bir görsem. Bir idare etseniz beni olmaz mı? Korkma. Hastanedesin. Neden yaptın bunu?
Ne oluyor? Ne bu tavırlar?
Bırak beni.
Nalan, sen niye ağlıyorsun?
Sana ne, bıraksana beni. Ya bak, mesaj atıyorsun, cevap vermiyorum, arıyorsun, açmıyorum, kapıya geliyorsun, açmıyorum. Yorgunum diyorum, anlamıyorsun. Bırak beni, istemiyorum, bırak.
Saçmalama bir dur Nalan! Nalan!
Bırak beni.
Dur bir!
Ben çok üzgünüm.
Yusuf.
Hiç yorma kendini. Sadece dinle. Hiçbir şey düşünme, tamam mı?
Nasılsın Adacığım?
İyiyim. Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Ben köpeği sevmeye geldim. Şimdi gideceğim zaten.
İyi akşamlar.
Yusuf, gel bak yemekteyiz.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
İyi akşamlar.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Sumru Hanım. Nalan bundan sonra bizimle kalacak.
Sevgilim, istersen ver eşyalarımı odamıza bırakayım ha?
Tamam.
Gelsene Yusuf.